Umarım yaparlar. Umarım ilk 10 yıllarına geri dönerler ve halkın hakkını ve affını geri alırlar. Çünkü ben de onlara ilk dönem oy vermiş insanlardan biriyim ama şu an çok pişmanım. Umarım o ilk 10 yılki daha reformcu, daha herkesi kapsayıcı hallerine geri dönerler. Umarım geri dönerler. Çünkü dönmezlerse ben hakkımı onlara helal etmiyorum ve benim gibi birçok insan var böyle düşünen.
Allah bugüne kadar hangi söylediği yerine geldi ki şimdi bunu da yapacak mı? İnanamıyorum. İnşallah yapar ama inanamıyorum. Yapacağına hiç inanmıyorum.
İzlemedim ama televizyonlar söylüyorlar. İçeriğini bilmediğim için yorum getirmek istemiyorum. Ama yapsınlar bakalım. Yapılmamış bir şeye ortaya çıkmamışsa kalkıp da doğmamış çocuğa kilot biçer gibi konuşmak yanlış olur. Bakalım ne yapacaklar. Yaptıklarına göre onu da şekillendirip söyleriz.
Vallahi reform bekliyoruz. İnşallah yapar. Ve ağzından çıkanın sözü de durur inşallah.
Olabilir, olmayabilir. Hiçbir fikrim yok.
Aynen.
Ya ne zaman bir reform olsa başımızın belaya girdiğini düşünüyorum. Bu reform lafı beni artık şey yapmaya başladı, kaygılandırmaya başladı. Daha önce de reformlar geldi. Reform, yeni gelen reformlar hepsi vatandaşın aleyhine olmuştur.
Ya onu bilen biliyor. Ona deme bir şey deme gerek yok.
Aslında geç bile kalınmış bir karar. Yani bunu bence bir sene önce ele almalıydı. Ama maalesef şimdi biraz hani söylenmeye başladı ama geç alınmış bir karar bence.
Yapsın, güzel bir şey, evet.
Ya ben onu duymadım. Hani o haberi duymadım. Yani bir şey söyleyemeyeceğim şimdi. Hani dinlesem açıklamasını tamam söylerim. Ama Cumhurbaşkanımızın da dediklerine katılıyorum. Yani ben onun tarafıyım biraz.
Şimdi ekonomide reformda yeni bir şey başlatıyoruz dedi. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın arkasından da konuşmak iyi bir şey değil. Devlet adamını kötülemek de iyi bir şey değil. Eğer Cumhurbaşkanı bunu dediyse demek ki onun bir düşüncesi vardır, bir bilgisi vardır. Onun bilgisine bırakacağız onu. Onun hakkında konuşmak bana yetmiyor. Benim şeyim tarzım değildir.
Vallahi o hukuk çoktandır başladı sözüm bana ama daha bir şey görmedik. İnşallah görürüz, temennimiz o. Her şeyden evvel evvela bir ülkede adalet, hukuk değil, adalet sisteminin oturması lazım. Kanunlar belki yeterli ama kanunu uygulayacak maalesef hakimler ve savcılar bence yeterli değil.
Ya abi açık olmak gerekirse belki yayınlanacak, belki yayınlanmayacak ama ben o şahsın hiçbir dediğine inanmıyorum. Ve şu şekilde söyleyeyim, güvenmiyorum açıkçası dürüst olmak gerekirse. Hani şu şöyle olur, bu böyle olur dediğinde aksini direkt aklıma geliyor ve o şekilde bakıyorum ben olaya. Hani burada ben A partisi, B partisi diye yapmıyorum. Sadece kişisel olarak söylediklerine pek itaat etmiyorum.